Hey merhaba, Miraculous YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Mucize'nin Şangay özel bölümü hakkında konuşacağım. Ama videoya geçmeden önce like atıp abone olursanız çok mutlu oluruz. Hadi videoya geçelim. Dün Şangay özel bölümünün fragmanı yayınlandı. Bugün de fragmanı inceleyip teorilerimi anlatacağım. Fragman telifli olduğu için sizlere şu anlık paylaşamıyorum. Fragmanı izlemek isterseniz Instagram hesabımızdan izleyebilirsiniz. Fragmanın ilk saniyelerinde Marinette ve dayısı Şangay'a gidiyor. Ayrıca Adrien de Şangay'a bilinmeyen nedenlerden gelecek. Diğer sahnede Adrien Çin'de olan hayranlarıyla fotoğraf çekiniyor. Diğer sahnede ise Ejderha Leydisi olan Fei'yi görüyoruz. Kendisinin Kung Fu dövüş sanatıyla ilgilendiğini görüyoruz. Bu sahne bana Kagami ile annesinin sahnelerini hatırlattı. Bildiğiniz üzere Kagami de eskrimle ilgileniyor ve katı bir annesi var. Ayrıca ejderha mucizesi kullanıyor. Fei ise Kagami gibi Japon değil Çinli ve Kung Fu dövüş sanatıyla ilgileniyor. Yanında babası da olduğunu düşündüğüm kişi var. Ayrıca Fei ejderha harikasını kullanıyor. Ejderha harikasının büyülü yaratığı olan Renling ile Long Kwami'sinin Türk kuzeni olduğunu biliyoruz. Yani Fei ile Kagami çok güzel bir şekilde bütünleşiyor. Fei'nin babası olduğunu düşündüğüm kişi aslında gerçek hayatta var ve ismi de Donnie Yen. Thomas Actress o kişiden esinlendiğini onayladı. Büyük ihtimalle o kişinin ismi de Donnie olacak. Sahne ilerledikçe New York bölümünde de tanıdığımız yeni bir keşiş olduğunu düşündüğüm adamı görüyoruz. Bu adamın harika adlı yeni mücevherlerin koruyucusu olduğunu söylemiştim. Elindeki yelpaze de Kung Fu sanatına ait. Ayrıca onu tanıdığımız ilk sahnede arkadan Feng Shui müziği geliyordu. Oradaki kolyesini iyi inceleyelim. Bu kolyeyi birazdan konuşacağım. Sonradan Gabriel'ın yeni bir yer keşfettiğini görüyoruz. Burası harika adlı sihirli mücevherlerin bulunduğu bir sığınak olmalı. Gabriel Elise'in sayesinde sığınağa gidiyor. Sığınağın içinde bir sembol karşımıza çıkıyor. Jeremy Zek Instagram üzerinden bu sembolü paylaşmıştı. Bu sembol harikaların sembolü. En ortada ejderha harikasını görüyoruz. Yanlardaysa midilli, ayı, çekirge, yılan, kartal ve anka kuşu bulunuyor. Diğer sahnede kara kediyi görüyoruz. Yani bir tehlike var. Sahne ilerledikçe Fei'nin ejderha harikasını kullandığını görüyoruz. Ejderha harikası aslında Feng Shui bilekliydi ama değiştirilmiş. Doğrusu en eski tasarımda Ejderha Ladies'in bu kolyeye sahip olduğunu görmüştük. Bu kolyeyi Globe bir spoilerında buna benzer bir mücevher paylaşmıştı. İkisinin alakası olup olmadığını bilmiyorum ama birbirlerine çok benziyorlar. Bu kolyeyi aslında bir yerden görmüştük, değil mi? Size söylediğim New York'ta karşımıza çıkan gizemli adamın kolyesiyle ejderha harikası birebir aynı. Şimdi bu adam Şangay'da ve Fei'nin büyük babası olduğunu düşünüyorum. Çünkü Fei'nin babasına çok benziyor. Ayrıca Fei'nin babası olduğunu düşündüğümüz kişinin gerçek ismi Anthony Wong. Yani Fei'nin babası ve büyük babası gerçek kişiler.
Bu adamın dizideki ismi de Anthony olabilir veya farklı bir ismi de olabilir. Peki ismi farklı olursa yeni ismi ne olabilir? Azıcık araştırdım ve Çin'de şans getirildiğine inanan üç sembol olduğunu öğrendim. Bu sembollerin ismi Fu, Lu ve Shu. Lu sembolü gardiyanların sembolü. Diğer sembolün ismi Fu. Bu isim size tanıdık mı? Fu ismi bize Usta Fu'yu hatırlattı. Acaba bu gardiyanın ismi de Lu mu? Yani Usta Fu mucize gardiyanı iken harika gardiyanı da Usta Lu mu? Ve yeni harika gardiyanı Fei mi? Kafanızın karıştığını biliyorum. Bu yeni kişiye ben Usta Lu diyeceğim. Ejderha harikası aslında Çin'de şans getiren bir kolyedir. Sonradan Ejderha Leydi'sinin dönüşümünü görüyoruz. Dönüşümde Renglingleri maalesef göremedik. Acaba Renglingler neden yok? Dönüşümü gördükten sonra iki bisikletli adam görüyoruz ve Marinette'in onlardan kaçtığını görüyoruz. Acaba neden o kişiler Marinette'i kovalıyor? Sahne daha da ilerledikçe harikaların korunduğu sığınağı görüyoruz. Sonra da Hawkmoth yeni bir harikayı buluyor. Harikanın ne olduğunu bilmiyorum ama yılan veya çekirge harikası olabilir bence. Çünkü renk temaları benziyor. Diğer sahnede Kozmo Böcek ve Astro Kedi'yi görüyoruz. Bu demektir ki Marinette Tiki'yi buldu. Özel bölümün özetinde Marinette'in Tiki'yi kaybedeceğini söylemişlerdi. Sahne ilerledikçe Hawkmoth'un yeni büyülü mücevher olan harikayı anahtar olarak kullandığını görüyoruz. Yani bu harika aslında bir geçiş anahtarı da olabilir. Bu harikanın at, çekirge veya yılan olma ihtimali var. Sonra Ejderha Leydisi'ni görüyoruz. Son sahnede ise Marinette'in düştüğünü görüyoruz. Deprem oluyor sanki. Yerin parçalanmasının nedeni o bisikletli adamlar olmalı. Marinette bir şeye uzanıyor. Dikkatli bakarsak Marinette'in çantası yok. Yani Tiki'yi kaybediyor. Özetle de Marinette'in çantayı kaybedeceğini ve çantada Tiki'nin de olacağı yazıyordu. Arkadaşlar analizim bu kadar. Eğer gözümden kaçan detaylar varsa yorumlara yazabilirsiniz. O zaman videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımızı sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, mucizevi kalın.